Merhabalar efendim. Yepyeni bir maçla tekrardan sizlerleyiz. Bu sefer Süleyman Yazgan oynuyor. Süleyman solo Garen oynayacak. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Vi kendi Blue'sundan oralarda geziniyor. Alt koridora yakın oynuyor. Sona ve MF de hemen orada. Bizim takımın midi Z sanırsam. Mid Z'de Lux'a karşı oynayacak. Lux'tan ilki açmış. Farmları dürtmeye. Botta Jinx Q'larla MF'i dürtüyor. Pyke Sona'yı yakaladı üstte. Botta Jinx MF'e bayağı vurdu. Pyke Sona'yı kesecek mi? Jinx flash attı. Jinx ilk kanı döktü. Jinx ama kuleden aldığı son damage'le MF'e direkt kill verdi. Pyke Q denedi ama tutmadı. Pyke base atıyor. Mid'de Lux E'lerle Zed'i dürtüyor. Şimdi elektriği yaptı. Işıltı patlamasıyla ve düz vuruşlarda 2 oldu. Lux Zed'i kesti. Ignite'ın gücü. Lux ölecek mi Ignite'a? Ölmedi. Zaten hiçbir zaman da böyle yerlerde rakip hep bir canla kaçar. Pyke farmlara attı ama gel git gücü farmlara damage attığını bilmiyor büyük ihtimalle. Bir kötü bir Q denemesi. Jinx farma W attı. Alt lig oyunu olduğu belli seyirci. MF çok güzel Q sektirdi. İki takım da farmlıyor. Solo Garen Jhin solo Jhin yapmış ve şu anda ezildiği gibi görünüyor. Kırmızı takım az bir farkla önde. Garen çimene pustu. W dodge'ladı. Botta agresif yapacağız ama Jinx çok Q tutturmaktan manasını bitirdi. Pyke'ın Q'ları da aşırı kötü. Pyke burada <coughs> ölecek mi? W bastı. Vayda botta çok güzel oyunlar yapılabilirdi. Pyke bir daha Q kaçırdı. Pyke aşırı kötü. Garen canı az olduğu halde lane'de duruyor. Jhin'in stun'ı, Jhin 3. vuruşu, Jhin'in 4. vuruşu. Jhin'den bitkinlik geldi. Garen burada flash'ını atmak zorunda kaldı. Garen ile vurmaya çalışıyor ama Jhin uzaktan çok rahat Garen'i dürtebilen bir şampiyon. Evet, mid'de Lux Zed'i kesti. Lux'ta level üstünlüğü var ve ultisini açtı. Lux stun'ı koyamadı ama E'yi tutturdu. Zed sağlamlık runuyla oynuyor ikinciyi. İlginç bir tercih. Lux Q ulti atarsa Zed ölecek. Vi kendi redinde. Rakip ormancı Lilla'yı göremedik. Bayağı ama ormanda dönüyor. Lux ulti denedi. Zed ölmedi. Zed'e E denedi. Q denedi. Zed ölmedi. Zed canına susadı. Evet, Lilla mid'e gankliyor. Botta Pyke ilk defa Q tutturdu. Gel git gücüyle sonra instana stunladı ve Jinx buradan kill'i alan isim oldu. Pasifiyle saldırı hızıyla ulti attı. Çok kötü W, çok kötü ulti. Pyke bir daha kesmeyi başardı. Pyke Jinx biraz daha iyi oynasaydı orada büyük ihtimalle Miss Fortune ölmüş olacaktı. Bak kuleden çok kötü damage yiyor. Mükemmel bir oynanış. Pyke'a o kadar Q'suna laf ettik. Miss Fortune ultisini bozdu ve güzel flashladı. Kule damage'ını yemeden çıkmayı başardı. Base atılıyor. Pyke base atıyor. Solo'da Garen hala Jhin'le kapışıyor. Jhin hala menzilini kullanarak Garen'i çok rahat bir şekilde dürtüyor. Ve kırmızı takım Gold'da avantajda. Garen Q'yu farm'a attı. Jhin burada bir Q attı ona. İkinci düz vuruş. 3. Jhin elinde 4'ü tutuyor. Garen çimende totem attı. Tekrar bottayız. Vi de bota gank attı. Pyke stun'ını attı. Sonra burada ölecek mi? Pyke çok, Jinx çok garip bir flash. Pyke çok garip bir Q. Jinx'in çok kötü ulti denemeleri var. Burada farmlanılıyor. Dodo canı azalmış Jhin'in. Evet. Garen Jhin'e kule altı zorlayacak mı? Ama Jhin kule altı oynanmayacak bir karakter. Ve bitkinliği de var. Lux bota ulti denedi. Lux da bota geliyor. Garen burada Q ultiye Jhin'i çıkarabilecek. Jhin'e Q ulti düz vuruş ve Garen kill'in sahibi oldu. Pyke burada kendi kaşınıyor. Pyke ulti ile bir kill çıkarmayı başardı. Pyke pasifi kurtarmadı. Miss Fortune'un ultisi çok güzel bir anda yakaladı. Lilla'dan çok kötü bir skill. Miss Fortune kule altı zorladı. Q'yu attı, tutturdu ve burada 2'de 2'yi almayı başardı. Garen Jhin'i kestiği için rakip takımına baskı kuruyor. Vay kuleleri gittiği halde kayıcılardan çıkmıyor. Burada Zed görüyoruz hala. Evet, Lux'a çok kötü yakalandı. Lux Q ult kombosuyla Zed'i çıkarmayı başardı ve bir Jinx ultisi geçti midden. Lux ölmezse diye. Burada Vi kendi redini alıyor. Vi redini almayı başardı. Ormanda Lilla büyük ihtimalle daha iyi gankler atıyor. Çünkü Vi'ın kule tutma konusunda da gank atma konusunda çok iyi olduğunu düşünmüyoruz. Farm çalan bir sapık ormancı gibi. Sonraya buradan Pyke'ın kemik zıpkın değdi. Jinx diyeceğim. Sonra ultisi, Pyke'ın ultisiyle sonra öldü. Pyke'a goldu gitti ve Pyke'ın ultisi hala var. Pyke bir Q daha deniyor. Pyke çekti Jinx'in stun'ı.
Jinx burada 2'de 2 almayı başardı. Mid'deki Zed bota indi. Ulti atarsa salak. Gerek U, U, Ignite. Zed ulti attı. Zed burada bu. Zed 2'de 2. İnanılmaz bir hız. Lux'ın aklı karıştı. Zed'den 2'de 2 bu Zed'e lane'de büyük bir avantaj sağlayacak. Garen mükemmel bir damage Wild Rift'te LoL'e nazaran. LoL'de de güçlü ama WR'deki Garen ayrı başka. Lilla burada alamet almaya çalışıyor. Bakalım alabilecek mi? Büyük ihtimalle burada alameti aldı. Burada Miss Fortune Pyke'ı kule altında oynamaya zorluyor. Pyke Q deneyecek. Miss Fortune direkt flash attı. Dodge'lamaya bile yeltenmedi. Lux buradan güzel stun attı. Lilla'nın ultisi. Buradan bir damage ve Lux burada Zed'e ölen isim oluyor. Jhin farmlayarak lane'de baskı kuruyor. Garen'in canı yine yarılarda ama pasif sayesinde çok rahat bir şekilde can doldurabiliyor. Botta bir fight. Pyke kemik zıpkınla Sona'yı çekti. Sonra ulti attı. Miss Fortune mükemmel bir ulti. Ve Pyke burada ölen isim oldu. Mavi takım şimdi ejderde. Lux bir ulti denemesi ve güzel damage attı. Miss Fortune Garen Jhin'in peşinde. Garen Jhin'i kovalıyor. Jhin'in tam pasifi bittikten sonra W tutturdu. Onun için stun yemedi Garen. Lilla base atıyor. Garen çimene pustu. Jhin de base atıyor. Lilla ayakkabıyı bitirdi. Hextech'e gitti orada. Ve şimdi Pyke bir Zed'e oynuyor. Zed çok rahat bir flash atarak bu pozisyondan çıkmayı başardı. Ama Pyke kaşındı, Zed de ona şey yaptı ama Lux'ın ışık bağına Zed hayatını verdi. Evet, Miss Fortune Jinx'in patlangaçına yakalandı. Jinx burada 2v1 atabilecek mi? Jinx, Miss Fortune hasarı çok daha iyi ve kill Sona'da kalıyor. Evet, Lilla burada Lux kesmeye çalışıyor. Lux'tan şifa mı geldi? Lux'tan şifa geldi. Onu orada hayatta kaldı ve Caneri'yi aldı. Kulesini orada bota bir ulti attı.
Pyke Sona'yı istiyor. Buldular. Pyke Miss Fortune'u kesti mi? Kesti ama bakalım burada Sona Pyke'ı kesebilecek mi? Sona Pyke çekti. Pyke ulti. Pyke'tan güzel bir oynanış. Garen artık Jhin'i kule altına sıkıştırdı ve kulesinin yanında bile baskı kuruyor. Jhin Garen'e olan üstünlüğünü yitirmiş gibi. Zed de soloya geldi. Zed ulti attı ve kill Garen'de kaldı. Artık Garen Jhin'in olan üstünlüğünü hissetmiyor çünkü oyun başı o üstünlüğü veremedi. Farmlar ortadan ilk kuleyi yıktı. Botta Jinx kuleyi istiyor. Kuleye oynuyor. Pyke da geldi. Pyke da kuleye vuruyor. Pyke'dan çok güzel bir QE kombosu. Miss Fortune son orada ultiledi ama Jinx'in damage'ı yetti. Çok kötü bir ulti. Jinx şu ultileri W açana düz vursa sonra öleceğine yemin edebiliriz ama akıl yok işte. Sonra botta tek takılıyor. Canı düşük. Evet. Garen Jhin'i hala dürtüyor. Garen çimene pustu. Ve üstünlükte bu arada mavi takım öne geçti. Arada aslında çok bir fark yok. 100 gold bir fark var. Pyke W'suyla mid'e doğru yol aldı. Pyke'da çok kötü bir Q. Jinx. Pyke Q deneyecekti, vazgeçti. Lilla agresif yaptı. Zed AD carry ulti attı ve rakip takımın AD carry'si oyundan silindi Jinx. Pyke çekti, Jinx stunladı. Pyke hala kill peşinde. Ultisine güveniyor. Lilla ikinci alameti alıyor. Paris rüyadan hayır diye bir yazı gelmiş. Alameti alıyorlar ve alameti aldılar. Garen hala soloda. Pyke soloya Garen'e doğru gidiyor. Burada Lux çok kötü bir Zhonya bastı. Ve Zhonya'yı bitirdikten sonra ölümü hak etti. Mid'den alamet çağrıldı. Baya bir baskı var ve mid'deki kule büyük ihtimalle düşecek. Garen burada kill'i alıp yaşar. Garen her zaman dediğim gibi broken bir char. Garen hala solo'yu yarıyor inancıyla.
Burada Zed'deyiz. Zed bottaki alt koridordaki kuleyi de istiyor. Lilla asırlık sopa bitirdi. Zed base atıyor. Kuleyi zorlayabilirdi. Zed kana susamış aldı. Nedenini bilmiyorum. Üst koridorun redini orada bir şey dönülüyor. Garen yine pustu. <coughs> Pyke mid'e dönecekti. Garen'i sezdi. Bir Q denedi ama olmadı. Jhin W denedi ama olmadı. Totemli çimen. Pyke'ın stun'ı Sona'ya değdi. Sona Lux'ı zorladı Garen. Ama Lux'ın stun'ı. Ve Sona burada Pyke'ın ultisine can verdi. Miss Fortune Lilla ile Ejder deneyecek. Ejder alıyorlar. Zed geldi. Garen de orada. Zed ulti attı, girdi. Rakip takımın AD carry'si de geldi. Zed geri dönerek orada hayatının hatasını yaptı ve öldü. Jinx'in damage'ı çok iyi. Burada Garen ölebilir. İşte Vi ama. Yani oyunu umursamıyor. Israrla rakip takımın Vi'ı ısrarla oyunu umursamıyor. Ulti attığı pozisyon da henüz düzgün göremedik. İlginç. İlginç. Rakip takım büyük ihtimalle Vi'a oyununu Vi'dan dolayı veriyor. Vi hala umurunda değil. Şu anda ormancısını yapması gereken lane tutmak ama orman dönmeye devam ediyor. Tunahan 06. Bir nick daha. G. Evet, burada bir Lilla Vi savaşı görüyoruz. Miss Fortune da buraya geldi. Lilla Vi'yi kesiyorlar derken rakip takımdan Jinx ulti attı. Lux'ın ultisi. Vi hayatta kaldı ve takımı hemen ona yetişti. Miss Fortune alt kuleye doğru bir ulti attı. Lux burada ölen isim. Jhin arkadan ultiliyor. Jhin ultiliyor. Jhin son ultiyi de tutturamadı. Burada Pyke ölecek mi? Bakılıyor, bakılıyoruz. Lilla Caner'iğini aldı. Burada Miss Fortune var. Lux kulesine doğru gidiyor. Lux item alacak büyük ihtimalle. Lux saçar tohumu da patlattı. Garen Jhin'i yakaladı. Garen Jhin'den flash, Garen'den de flash ulti ve Garen ezip geçiyor. Lilla az canla botta. Bu riskli. Pyke Miss Fortune'la 1v1 atıyor. Lux'ın ultisiyle Miss Fortune'un hiç şansı kalmıyor. Son pırıltı. Wild Rift'te global olduğu için daha güçlü. Bakalım. Burada Garen kule altı Jinx'e vurduğu için çivilisi damage yedi. Pyke'ın Q'sunu Garen çok güzel dodge'ladı. Pyke ve Jinx Garen'i kollayacak mı? Garen hızlı çar. Garen ama savaşmak istiyor. Çünkü takımı da yanında. Garen sonra buradan Pyke'ı çıkarıyor.
Sona 2'de 2 attı. Garen'in çıkardığı damage'ların hepsi Sona'da kill olarak kalması üzücü. Support bir de. Ama orada güzel kefaretler ve Jinx'in güzel vurkaçları vardı. Onlara değinmeden edemeyeceğiz. Miss Fortune şimdi Ejder'in oralara doğru ilerliyor. Nide'ye kaydı. Garen hala kill kovalama peşinde. Garen kuleyi istedi. Yanında Sona olduğu için Garen'in hareket hızı sıkıntısı da çok yok. Garen agresif yapabilir aslında burada ama Sona'ya herhalde güvenmiyor. Sona'nın ultisi de olduğu halde hem de. Garen'in de ultisi var, bakalım. Garen Lux'ın ışıltı bağını dodge'ladı. Işık bağı. Burada bir teamfight verilecek gibi. Jhin Garen'i dürttü. Garen aşırı yavaşlatıldı. Zed orada güzel bir damage attı. Miss Fortune ulti attı. Garen onu Pyke Garen'i çekti. Lux'ın ultisi. Pyke Garen'i çekmeyi başardı ama nafile. Zed en alttan AD carry'i çıkarmaya çalıştı ve çıkardı da ve çıktı. Garen <coughs> kuleye sebepsizce Q'lar atıyor. Garen hala sol itiyor. Pyke bir daha Garen'i çekmeye çalıştı ama Garen kemik zıpkını çok rahat bir şekilde dodge'luyor. Vi dediğim gibi rakip takım oyunu tutmaya çalışıyor. Vi büyük ihtimalle takımla iletişimde çok kötü veya kavga ettiler çünkü oyunu tutmaya yeltenmiyor bile. Burada Nexus'un orada bir savaş veriliyor. Garen oyunu bitirmeye yönelik hareketlerde bulunuyor ve Jhin ulti ile MF'i çıkarmayı başardı. Pyke'ın yine çok kötü bir Q'su var. Lux burada kalkan attı. Garen hiç geri vites yok. Sona'nın da güzel ultisiyle Pyke aşırı stun yedi. Garen ulti yanlış kişiye attı ama Jhin'i çıkarmayı başardı. Ama Nexus'un orada çok kaldığı için hayatını kaybedecek mi? Nasıl bir tanklık bu? Aman Allah'ım. Zed Jinx'in Garen'i kesmeden öldürdü. Garen Pyke'tan çok kötü bir Q. Ya şu Lilla bile bak, şu Lilla gider keser ve oyun sanırsam burada sona erecek. Mavi takım manyak bir maç kazandı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Zafer.